Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve Brawl Stars'ta sizin en sevdiğiniz oyunlar oynayacağız. Ben de kanalda girin ya. Of. Süper olsun ya. Of of. Arkadaşlar ben de kanalda gireceğim. Arkadaşlar ben buradayım. Nereye koysam ya? Beni görüyorlar. Evet, Brawl Stars'ımıza geliyoruz. Size yüzümüze bakın.
Onu nasıl yaptın?
Arkadaşlar bu kadar <laughs> bir şey göstereceğiz. Evet. Evet. Bunlar yeni güncelleme geliyorlar. Yani arkadaşlar burada benim 10 tane karakterlerim var.
Rosa is my name, Botany's my game.
Ben Rosa oynayacağım.
Rosa is my name, botany's my game.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Ayşe bunu nasıl yaptın?
Kendim yaptım.
Burada mı?
Bekle dur. Oyun bittikten sonra. Evet, hediyelerimizi almamız lazım.
You're having a laugh.
Ay, ay, ay. Allah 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 Nita. Buz.
Ah, fungus.
Evet.
Bunu nasıl yapmış ya?
Gücüm. Piş piş. Sus, sus. Ya öldürme ya. Sen pro musun ismin? Arkadaşlar ya. Ne biçim bu oyun ya? Arkadaşlar. Top Secret atmış. Bakalım hangisi atmış? Bu atmış şeytan olan.
Time to blossom.
Demek ki biz kazanamadık arkadaşlar ya. Edgar'ı da göstereyim Brawl Stars'taki. 20 aldık arkadaşlar. Bunlar hiç.
Time to take care of the weeds.
Bu çocuğu ne oynuyor?
Aa, nasıl yapacağım ben?
İşte Jessie. Nita var.
This is too easy.
Colt.
Neden ben
Don't mess with the ball.
Bull.
çıkacak ben?
You've been served.
Barley.
Pedals to the metal.
Ve Rosa.
Woohoo!
Shelly.
El Primo!
El Primo.
Yeah!
Penny. Bu yeni karakterin ismi Edgar. Bu bir çocuk arkadaşlar ya.
I'm a-coming, I'm a-coming.
Gale.
You got juiced.
Surge.
I'm gonna catch you!
Colette.
You got cold.
Lou. Spike.
I always get my mark.
Crow.
Yeah!
Leon. Sandy.
Sick burn.
Amber.
You have been bested.
Mortis. Benim en sevdiğim Tara. Genie.
Go, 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 go!
Max. Mr. P.
Hello.
Sprout.
I shall return.
Ve Byron. O da yeni bir karakter. Piper.
Wham, bam, here comes Pam!
Pam. Frank.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bibi.
Bana çıkmıştı o.
Hope you like bees.
B. Ve en güçlü Nani.
Playtime is over.
Rico.
Yo ho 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 ho!
Terry. Ay Daryl arkadaşlar.
Carl is my name.
Carol.
Geology is my game. I'll fix this situation.
Ve Jackie.
Wow, that sucks.
Poco.
Woo!
Brock, Dynamike,
I fight for my ancestors.
Bo, Tek, 8 bit
Eat my scrunchie.
ve Emz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir saat sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay diyeceğim arkadaşlar. Kanallarımıza abone olmayı, Instagram'da ve like atmayı ve abone olmayı.